Efendim şimdi de Diyanet İşleri Başkanlığı Türk İslam Sanatları Daire Başkanımız Sayın Fatih Çelik hocamı selamlama konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza arz ediyorum. Buyurun.
Muhterem hocalarım, kıymetli büyüklerim, değerli hafızlarımız, değerli misafirlerimiz, böylesi bir ana şahit olmak, böyle bir Kur'an meclisinde bulunmak ve bu süreci yıllar evvel yaşayan bir kardeşiniz olarak tekrar bu meclisten nasiplenmekten dolayı Rabbime sonsuz hamd ediyorum. Rabbim her birimize Kur'an ve sünnet aydınlığında bereketli, huzurlu, saadet dolu nice ömürler ve nice güzel hizmetler lütfeylesin diye dua ediyorum. Kısaca ifade ederek huzurlarınızdan ayrılacağım. Çok kıymetli büyüklerim buradalar. Acizane böyle bir konuşma talebi sebebiyle huzurunuzdayım. Şuna inanmaktayım. Kur'an-ı Kerim'in tilaveti, kitabeti, tezyinatı ve bu mübarek kitabın anlaşılması, hayata taşınması uğruna verilen bütün emekler mukaddestir. Sizler bu vakte kadar talimiyle, tashihi hurufuyla bu yüce kitabın anlaşılması uğrunda sarf ettiğiniz emeklerle bugünlere geldiniz. Size destek verdiler hocalarımız, ailelerimiz, hayır sahiplerimiz. Başta devletimiz bütün imkanlarımızla, hayır sahiplerimiz bütün imkanlarıyla hep yanı başınızda oldu. Bundan sonra inşallah okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'imizin kitabetine de, tezyinatına da, hıfzının korunmasına da ve bunun güzelliklerinin hayatımızın her anına taşınmasına da inşallah birlikte gayret edeceğiz. Bir dörtlükle sözümü noktalamak istiyorum. Eşrefi ümmet olan hafızı Kur'an olur.
Hafızı Kur'an olanın hafızı Kur'an olur. Kim okur ve okutursa kelamullahı Allah için, ol kişi iki cihanda berhudar olur. Rabbim rızasına erenlerden eylesin. Her birinize saygı ve muhabbetlerimi sunarak huzurunuzdan ayrılıyorum. Allah'a emanet olunuz.
Efendim, Fatih Çelik Hocam aynı zamanda Yeşil Camii Kur'an kursumuz önceki mezunlarımızdan teşekkür ediyoruz.